Herkese selam. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değil, kişisel görüşlerimdir. Burada anlatılanlar ile yatırım yapmayınız. Bugün biraz altını yorumlamak istiyorum. Daha ziyade altın üzerinde bir video hazırladım sizin için. Ama ondan önce Bitcoin konusunda birkaç bir şey söyleyeceğim. Mart ayı içerisinde Bitcoin'de sert düşüş beklediğimi söylemiştim. Şimdi böyle yüzde yedi, yüzde sekizlere kadar bir düşüş gerçekleşti. Acaba bu düşüş o düşüş müydü? Yoksa o düşüş değil miydi? Biraz taşları yerine oturtmaya çalıştım bugün sabah. Fakat kanaatim şudur ki Mart ayında yine bir düşüş olacak. Ben e, kanaatimi bu yönde kullandım yaptığım incelemeler sonucunda. E, yani şimdi ben bu düşüşten yine istifade etmek adına e, düzenli yaptığım alımlar vardı. E, rutinin dışına çıkıp yine bir miktar Bitcoin alımı yaptım. E, bakalım bundan sonra daha bir alım yapmayacağım. O düşüşü bekleyeceğim. E, o Mart ayındaki düşüşü bekleyeceğim. Bakalım yine bir düşüş olacak mı? Sene içerisinde de Bitcoin'in tekrardan, tekrardan değil, <laughs> ya yüz yirmi bin doları göreceğini düşünmekteyim. Bakalım görecek miyiz? Kanaatim o yönde. Tabii bunların hepsi birer tahmin, yatırım tavsiyesi değil. Şimdi gelelim altın konusuna. Altında da aynı şekilde bir parça bir düşüş oldu. Bu düşüş acaba devam eder mi? Yoksa kısa süreli bir düşüş müydü? Şimdi bunu anlamak için biraz dünya piyasalarını da şöyle bir gözlemlemek gerekiyor. Biliyorsunuz Ukrayna ve Rusya arasında barışı sağlamaya çalışılıyor, çalışıyorlar. Bu barış sağlanırsa altın fiyatlarının da düşeceği söyleniyor. Şimdi burada dünyadaki son yüz iki yüz sene içerisinde yapılan savaşlara baktığımızda eğer iki ülke savaşıyor ve birbirlerine üstünlük sağlayamıyorlarsa bir şekilde bu savaş bitiyor. Ben çok küçükken İran-Irak savaşı vardı. Hayal meyal hatırlıyorum. Öyle oldu. Her iki ülkede varını yoğunu savaşta kaybetti. Baktılar ki olmuyor. Dediler biz daha savaşmayalım ve savaşı bitirdiler. Burada pastadan en büyük payı tabii ki bu ülkelere silah satan devletler kazanıyor. Diğer savaşan devletlerin ekonomisi ise galibi olmayan e, harplerde diyeyim tükeniyor. E, daha o devletler birbirlerine, birbirlerine üstünlük sağlayamıyorlarsa bir şekilde savaşmayı da bırakıyorlar. Yani Ukrayna-Rusya savaşına baktığımızda birilerinin araya girip savaş bitsin falan öyle bir şeylere gerek yok. Zaten iki ülkede çok fazla yıprandı. Amerika daha fazla Ukrayna'ya yardım yapmak istemiyor. Bana ne diyor? Ben ne diye yardım yapıyorum ki? Ben kendi derdime düşmüşüm diyor. Rusya zaten bitik vaziyette. Tabii ki eğer barış sağlanırsa altın fiyatlarında bir miktar geri çekilme görebiliriz. Fakat tüm seneye yayılacak bir geri çekilme olmayacaktır. Şimdi Rusya, Ukrayna tarafı öyle. Avrupa'ya baktığımızda orada çok büyük sıkıntılar var. E, nüfus yaşlanıyor. Yeni e, kuşakta bu eski, bizdeki bu eski toprak tabiri vardır ya, Avrupa'da da öyle. Bu eski topraklardaki topraklardaki o şey, o bilinçlenme yok diyeyim. Mesela Almanya'nın e, yaşlı nüfusu ile genç nüfusu arasındaki dünyaya bakış arasında çok büyük farklar var. E, şimdi eski Avrupalı bilinci ile Avrupa hareket edemiyor. Çin Halk Cumhuriyeti'ne baktığımızda orada da bu sefer hane halkı tüketimi azaltmaya başladı. Dünya genelinde durağanlaşan ekonomi, tüm bunları yan yana koyduğumuzda, hepsini bir sepetin içine atıp karıştırdığımızda ben altının önünün açık olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, Avrupa Birliği diyoruz mesela. Avrupa Birliği'nde aslında birlik değil, biliyor musunuz? Çünkü ortak olan tek şey para birimi. Yani bu adamların para birimi dışındaki bazı ülkeler de o para biriminin dışın, dışında kalıyor, haricinde tutuyor kendini. Hiçbir şeyleri aslında ortak değil. Ya dilleri ortak değil, inanç noktasında ortaklık yok. Ee, sınırlar kalktı, kalktı deniyor ama e, yani bir sürü aslında uyuşamadıkları nokta var. Amerika'da eskisi gibi e, Avrupa'yı desteklemiyor. E, Trump resmen Avrupalılara siz <laughs> gidin başınızın çaresine bakın dedi. Kendisi tamamen Amerika'nın büyüklenmesi, büyümesine odaklanmış durumda. E, üretimi tekrardan Amerika'ya çekmek istiyor. Ve tüm bu e, konjonktürde düşündüğümde ben altının ons fiyatının üç bin iki yüz doları görebileceğini, fakat buraya doğru giderken iki bin altı yüz dolara kadar da bir geri çekilme yaşanabileceğini öngörmekteyim. Dünya ekonomisinde pazarın yarısına sahip olan Amerika'da durum böyle. Pazarın yüzde yirmi beşine sahip olan Çin ise Japonya gibi bir ülke olmaya doğru gidiyor. Bakın Kore, yani Güney Kore'yi kastediyorum. Bana göre Güney Kore eşittir Japonya oldu bana soracak olursanız. Şimdi Çin de e, böyle hem e, şey olarak, e, varlık olarak hem e, ne bileyim işte başka yönlerden e, bir Japonya olmaya çalışıyor. Peki Çin'in yerini kim alacak? Eğer Çin Japonya olursa Çin'in yerini kim alacak? Tabii ki Hindistan. Ee, Hindistan bu bağlamda Amerika için gizli bir tehdit ve e, bunun şimdiden önünün alınması lazım. Peki. Peki e, bu şey altının onsu ne zaman iki bin altı yüz dolar seviyesine doğru geri çekilmeye başlar diye soracak olursanız ben bu geri çekilmenin e, Haziran ayına kadar tamamlanması gerektiğini düşünmekteyim. Dolayısıyla bu yıl, bu sene yapılabilecek en kötü yatırım dolar ya da euro, sterlin, bunları almak olur. Tüm kağıt paraların çok geri planda olacağı bir sene yaşayacağız.
Bunu gören merkez bankaları da zaten uzun zamandan beri ben buradaki videolarımda da dile getiriyorum. Şu Merkez Bankası bak bu kadar külçe altın almış falan diye. E, dünyada bir külçe altın alımı var merkez bankaları tarafından. Tabii bu e, altın satışının döndüğü en önemli merkez Londra. E, şimdi Londra dese ki ben de külçe altın azaldı, bundan sonra işte siparişleri bir ay sonra ben yollayacağım dese, bu da altının ons fiyatlarını daha yukarılara çıkaracaktır. Ama bana soracak olursanız ben dünyada bir fiziki altın sıkıntısı yaşandığını düşünmüyorum. Altın madenleri normal rutin çalışmalarına devam ediyorlar. Altın çıkartmak yasaklanmadı. Ben bu kaygılardan biraz daha uzaktayım. Ve ülkemizde gram, gram altın fiyatını artışı tetikleyecek olan unsurlardan birisi de tabii ki dolardaki artış ve yıl sonunda da doların kırk bir lira olabileceğini düşünüyorum. Bu da yıl sonuna kadar dolarda ortalama kabaca yüzde on beşlik bir artış anlamına geliyor. Ben bu ara nasıl bir portföy yapardım? yüzde on para piyasası fonları, yüzde on gümüş, yüzde on bitcoin, yüzde yirmi altın. Ha, paranın yarısı burada. Kalan yarısı hisse senedi. E, hisse senetlerinde de yüzde on bankacılık, yüzde on perakende, yüzde on iletişim, yüzde on ulaştırma. Kalan da keyfinize göre takılın. Nasıl yapıyorsanız öyle yapın veya işte nakite yakın bir varlıkta tutabilirsiniz belki. Para piyasası fonu belki yüzde yirmi olabilir. Neden portföyün yarısı hisse senedi? Çünkü uzun vadede en çok borsa kazandırır. Bu benim bizzat yaşadığım tecrübelerle sabit. Ama uzun vadede borsa kazandırır diye de varımızı yoğumuzu borsaya yatırmayacağız. Bu yanlış olur. Atıyorum elinde beş yüz bin lira var. Yani yarısını başka bir şekilde değerlendirirsen daha iyi yaparsın. Arayı bulmuş olursun. Şimdi sepetimizde altın var, gümüş var, bitcoin var, para piyasası fonu var. Bunlar her an çok rahat nakite dönüşebilecek meblağlar. Borsada iyi bir fırsat çıkarsa oradan oraya atlayış yaparsın, sıçrama yaparsın. Ya altın bir ayda yüzde on kazandırdı, X hissesi yüzde on düştü. Ama diyorsun ki bu hisseni gelecek vaat ediyor. Yani oradan oraya bir geçiş yapabilirsin. Bir miktar altın satıp hisse alabilirsin. Ya da tam tersini de yapabilirsin. Ee, onun için mutlaka ama mutlaka yedek akçelerle beraber hareket ediyoruz. Ve e, düzenli alım yapmak için de belli bir miktar ayırmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, nasıl yapabilirsin? Para piyasası fonlarından peyderpey çıkıp farklı enstrümanlarda alımlar yapabilirsin. Toplu bir şekilde değil, peyderpey pey, parçalayarak çıkarsın. Parçalayarak e, satarsın, parçalayarak alırsın. E, borsa ile ters korelasyonda olan ürünlere yatırım yaparsanız borsadaki düşüşler de sizi çok fazla etkilemez. Eğer diyorsanız ki abi benim toplu param yok, ben ama her ay iki bin lira ayırabiliyorum. Her ay iki bin lira tasarruf edebiliyorum. Tamam, sen de iki bin liranın tamamıyla, tamamıyla hisse senedi almazsın. Dediğim şekilde yaparsın. Böylece ne oluyor? Eğer çok sert düşüşler olursa piyasalarda kendimizi böyle kötü hissetmeyiz. E, şey demeyiz yani, aa bak şu kadar düştü, keşke param olsa ben alırdım. Bunu dememek için mutlaka ama mutlaka yanımızda yedek akçelerimiz olacak. Sadece psikolojimizi bu şekilde rahatlatabiliriz. Bir yatırımcının psikolojisini rahatlatmasının tek yolu budur. Bu, ben bunu bir kasko sigortası gibi değerlendiriyorum. Eğer araba kullanıyorsan ve kasko sigortan varsa kafan rahat. Yoksa kafan rahat değildir. Umarım video faydalı olmuştur. Tabii ki burada anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.